Efendim, muhteşem bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz? Sinem Hanım, sizden başlayalım.
Yani öncelikle tabii ki çok heyecanlıyım. Hem ilk defa böyle bir ödül törenine katılıyorum hem de çok güzel bir hazırlık süreci geçirdim. Çok güzel misafirperverlikleri vardı. İstanbul'da olmak da çok güzel. O yüzden katmanlı heyecanlıyım.
Berk Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ben Sinem'le gurur duyuyorum. Yanında olmak için buradayım zaten. Ona destek olabiliyorsam ne mutlu bana. İzlerken de gurur duyuyorum. Böyle ortamlarda bulunduğu sürece de hep yanındayım. Yani her anlamda, her zaman yanındayım. Ona destek olmak için geldim. Çok mutluyum. En az onun kadar mutluyum.
Efendim, bu özel gecelerde aslında şıklık yarışı vardır.
Öyle mi?
Evet, özellikle çiftlerimiz de muhteşemler. Fakat genellikle erkekler bugün çok bekletmiş. Sizde böyle bir değişiklik oldu mu?
Bence bizde böyle bir değişiklik olmadı.
Kim bekletti?
Ben beklettim. Ben yaklaşık 5 saattir falan bekletiyorum galiba. Çok titiz hazırlandık, çok güzel hazırlandık. O yüzden Berk'in de sabrına sağlık. Ama normalde ben onu bekliyorum.
Hazırlığın uzun sürdüğü de görünüyor zaten. Takıları da soralım. Çok güzel görünüyor. Farklı bir styling olmuş.
Yani evet, kendime has bir şey olsun istedim. Beraber işte yaratıcı arkadaşlarımla beraber çalıştık. Bence benim çok içime sinen bir görünüm elde ettim.
Evet, zaten beyazlar içinde kuğu gibisiniz. Berk Bey sizce?
Ya o benim zaten, benim için her zaman bir zerafeti.
<laughs> Doğru.
Değil mi?
Harika. Uzak şehri de soralım. Maşallah zaten reytingleriyle çok konuşuluyor. Her yaptığınızda direkt trendlerde. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sosyal medyada sizi çok seviyor.
Ben de sosyal medyayı çok seviyorum artık. Yani çok sosyal medyayla aram normalde yoktur ama o kadar güzel bir destek var ki orada yaptığımız işle anılıyor olmak beni de sosyal medyaya bağladı ve tabii ki Uzak Şehir şimdiye kadar yani sektör içinde çok güzel bir umut vaat eden bir iş oldu. Bizim için de öyle. Çok güzel bir sonuç alacağımız zaten belliydi ama bu kadar sevenimizin olacağı, destekleneceğimizi hiç tahmin etmiyordum. Yani keyfimiz çok yerinde maşallah.
Harika. Siz sık sık ziyarete gidiyor musunuz Berk Bey, yoksa hasretlik oluyor mu?
Hasretlik oluyor, olmaz olur mu? Yani sık sık gidemiyorum. Vakit buldukça gidiyorum. Ben de burada bir koşturmaca içindeyim. Sinem son zamanlarda geliyor ama buraya da iş için gelmeye başladığından dolayı pek görüşemiyorduk. Bu an da bizim için evet görüştüğümüz bir an oldu.
Bugün de görüştüğümüz bir an. Bizim için de özel bir gece.
Harika. Peki yeni yıl planı var mı? Çok yoğun çalıştınız ikiniz de.
Evet.
Yeni yılı nerede karşılamak istersiniz?
İsteklerimiz çok büyük ama karşılayacağımız yer evimiz.
Çünkü çok kısıtlı bir zamanımız var yeni yılda. Biliyorsunuz yayın devam ediyor ve ana akımda iş yapınca o kadar uzun süreler tatil yapamıyorsunuz. O yüzden biz de evimizde tatilimizi yapacağız, yeni yılı karşılayacağız. Bu arada en çok tercih ettiğim şey de bu.
Bütün ekip ya haldır haldır çalıştıkları için büyük ihtimal çoğu kişi de evinde geçirecek.
Ben.
Aileleriyle, huzurla. En güzeli o.
Son olarak da Ozan Akbaba'ya ayrı bir başlık açmak isterim aslında. Neler söylemek istersiniz Ozan Bey'e?
Yani Ozan o kadar konforlu bir partner ki ben bunu her Ozan'ı sorduklarında söylüyorum. Çünkü tek gerçek ve mutlak gerçek bu. Ozan'la çalışmak çok rahat. Mesleğe bakışımız çok paralel. Ve zaten yani benim işi bu kadar sevmemdeki bir neden de sette en çok vakit geçirdiğim kişinin benimle aynı psikolojide olması. Yani biz birbirimizle sahne paylaşmayı çok seviyoruz. O yüzden çok mutluyum yani keyfim çok yerinde Ozan.
Peki Berk Bey'e benim sorum var da bir tatilini aldınız, nasıldı?
Aa, çok keyifliydi. Biraz yani şey olmasın, yanlış anlaşılmasın. Bir yandan da tatil gibi geçti. Ekip de o kadar tatlı ki zaten. Uzun süredir beraber çalışıyorlar. Bir anda beni de aralarına aldılar. Gayet keyifli. Hem tatil yaptım hem çalıştım. Çok da tatlı anılar biriktirip döndüm.
Evet.
Çok güzeldi.
Çok
Ben de merak ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
teşekkür ettik. İyi eğlenceler
Sağ olun.
Ay çok sağ ol, çok
dilerim.
Kolay gelsin.
teşekkür ederim.